Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar. Ben Tez Hazırlama Merkezi.net sitesinden Furkan. Sizlerle daha önceden hatırlayacağınız üzere tez yazdırma eğitimi üzerine videolarımızı hazırlamış ve sizlerle paylaşmıştık. Bugüne kadar arkadaşlar yaklaşık olarak 6 bölüm başlığı altında sizlere gerekli bilgilendirmeleri yapmıştık. Bugün sizlere tez hazırlama eğitiminin 7. bölümü olan araştırma sahası konu yazımı nasıl yapılır? Bununla ilgili gerekli bilgileri paylaşmış olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tez yazdırma eğitiminin 7. bölümü olan araştırma sahası konumu nedir? Nasıl belirlenir? Bunlarla ilgili isterseniz gelin hep birlikte bir göz atalım. Arkadaşlar araştırma sürecinde fikirlerinizi doğrulamak, yeni bir ürün ya da hizmet geliştirmek ve mevcut ürünü iyileştirmek adına farklı teknikler kullanılabilir. Saha araştırması kullanıcının tasarımla etkileşime geçtiği anda kullanıcının bağlamında kullanıcıyla doğrudan temas gerektiren bir araştırma metodudur. Saha araştırması kapsamına giren ve birbirine çok benzeyen birçok yöntem olsa da araştırma yöntemleri bakımından ikiye ayrılabilir. Şimdi hepimizin bildiği üzere arkadaşlar, tez yazdırma eğitimi süreci içerisinde biz hep enstitü kurallarından bahsetmiştik. Şimdi enstitüler de biliyorsunuz fen bilimleri ve sosyal bilimler enstitüsü olmak üzere ikiye ayrılıyor. Fen bilimleri enstitülerinde daha çok laboratuvar çalışmaları yapılır. Yani araştırma sahanız daha çok laboratuvar üzerinde gerçekleşir. Ama eğer sosyal bilimler enstitüsündeyseniz bu daha çok saha çalışması olarak gerçekleşir. Arkadaşlar saha araştırmalarda etnografik ve bağlamsal çalışmalardan küçük farklar olsa da temelde kullanıcının bize geldiği yöntem olan laboratuvar çalışmaları ile bizim kullanıcıya gittiğimiz saha çalışmalarını birbirinden kolaylıkla ayırabiliriz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar saha araştırmaları özellikle gerçek bir ortamda insanların bizzat gidip orada gerçekleşmiş olduğu daha çok çalışmalardır. Ama laboratuvar çalışmaları daha yapay bir ortamda gerçekleşir. Şimdi gelin saha araştırmalarını biraz daha ayrıntılı bakalım arkadaşlar. Saha araştırmaları laboratuvarda değil de kişilerin doğal ortamında gerçekleştirdiği çalışmalardır. Kişinin deneyim boyunca geçirdiği süreçlerle ilgili araştırmacıya faydalı içgörüler kazandırmasının yanı sıra ürün ya da hizmetin nasıl bir ortamda sunulacağı ile ilgili de gerekli bilgileri verir. Saha araştırmalar laboratuvarda değil, kişilerin doğal ortamında gerçekleşir. Kişinin deneyim boyunca geçirdiği süreçlerle ilgili araştırmacıya faydalı içgörüler kazandırmasının yanı sıra Ürünün ya da hizmetin nasıl bir ortamda sunulacağı ile ilgili de gerekli bilgiler verir. Tabi saha çalışmalarının 4 temel adımı var arkadaşlar. Öncelikle katılımcı seçimi. Kimler katılacak bunları belirlemeniz lazım. Yaş grupları, medeni grup olabilir, eğitim durumu olabilir. Bunların kimlerin katılacağını seçmeniz lazım. Tabi bu katılımcılardan gözlem için de gerekli izinleri almanız lazım. Biz buna etik kurul izni diyoruz arkadaşlar. Enstitünüzden etik kurul izinlerini almadan saha çalışması yapamazsınız bildiğiniz gibi. Tabi özellikle katılımcı seçimi ve gözlem için gerekli izinleri aldıktan sonra bir tarih belirlemeniz ve katılımcıları bilgilendirmeniz lazım ki ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Verileri toplayabilirsiniz. Tabi araştırma düzeni, bu bir anket olabilir, bir ölçek olabilir, bir gözlem formu olabilir ya da bir nitel araştırma dediğimiz hani açık uçlu sorulardan oluşan bir form da olabilir. Bunları belirledikten sonra arkadaşlar artık görüşmenizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi biz size burada bir örnek araştırma sahası vereceğiz. Mesela bu araştırmada arkadaşlar plastik fabrikasında çalışan 162 işçiye bir memnuniyet ölçeği yapılmış ve otantik liderlik ölçeği kullanılmış. Yani fabrikada çalışanların liderlerine bakış açısı nasıl? Bu nedenle bizim araştırma sahamız plastik fabrikası. Araştırma sahamızda da yaklaşık 162 kişilik bir örneğimiz var. Tabii bunları yapmak için dediğimiz gibi önceden izinlerimizi almamız lazım. İzinleri aldıktan sonra tarihimizi belirleyip katılımcıları bilgilendirdikten sonra da artık ne yapabiliriz? Verilerimizi toplayabiliriz. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ben tezhazırlamamerkezi.net sitesinden Furkan. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.